Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Mr. Cube oynuyoruz. Ekibi toplayamadım. İki kişi alabildim sadece. O yüzden iki kişi... Aa, öldüm. İki kişiyle oynayacağız. Max Pro Taha ve Çağlar'la oynayacağız. Taha ve Çağlar. Bu abim. Şu da abimin arkadaşı. Yüzünü boyamıyor nedense. Oynayacağız. Artık bu hesapta da videolar gelecek. O yüzden bekleyin yani videoları. Hadi çocuk, gururumuz. Gururumuz olamadı. Gururumuz olamadı. You lost. Hoppa. Oley! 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 Yedi bizi. Yedi bizi. Yedi. Yedi. Aa, duvar. Kırmızı duvar gibi olmadı mı arkadaş? Kırmızı duvarın abisi geldi. Kırmızı duvar da gelecek ha. Max Pro Taha öldü mü? Ölmüş. Hepsi ölsün ben gideceğim. Hepsi ölsün ben gideceğim. Allahu Ekber. Ödüm koptu. Çağlar en son kalmış. Allah! Bitti. Bizi bekliyor. Uçtuk. Kafam acıdı be. Aa, tren. Tren geliyor. Çuf çuf tren. Aa, kaldı. He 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 he. Allahu Ekber. Hayır ya. Kim var? Sadece ben varım. Power'da alacağım ha. Şunu da alacağım. Bir tane alalım hatta. Aldım ne? Speed bot. Speed bus. Bot. Bot. Speed bot. Boş ver. Hızlı koşma botu. Gelin. Aha gitti. Aha ben de gittim. Adamlar pro. Gururumuzsunuz. Kullanacağım arkadaşlar. Şey, speed boost. Hızlı koşma ayakkabısını. Aha, aha çıktık. Aha. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Klavyeyi kırdım. Bomba yağdırıyor. Ben burada çok iyiyim. Hoppa, bay bay. Hey. Bay bay size. Bitiyor. Ve bitirdim. Bitti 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 bitti. Bitti. Bitirdim de bitirdim. Bir tane var. Koş koş ölsün. Arkamda kaç kişi kalacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an onun arkasında 8 kişi var. Hoppa. Allahu Ekber. Gelin gelin gelin. Ben ölmem deyip ölüyormuşum biraz. Herkes ölmüş. Yok, ölmemiş. Korkuyorum, korkuyorum. Bitirdim. Bakalım 2 tane var. Aa, gidiyor. Gidiyor bak bak. Ölecekti. Oh. Adam da patladı ya. Yazık oldu. Patlıyorlar. Şu ikisi de gitsin. Allahu Ekber, ben gittim. Zıplayın, zıplayın. Şey yazalım. Ha, hepsi çıkmış. Arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Ne olur? Ha, bugünlük bu kadar olsun. Eğer daha fazla şey gelmesi, kırmızı, Mr. Cube gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın ve bay bay.